Sizlerle birlikte e, Happy Wheels oynuyoruz. Ağzına. Ya o uçan dede var arkadaşlar. Ağzına. Kendi al anneniz. Dede kan, kan topu. Kan kan fışkırıyor. Oo dede kan. Yo başka bölüm. Bunu biraz oynamıştım. Uçan dede on üçüncü bölüm. Uçan dede. Uçan dede.
Ben ben de dede bölümünü oynuyorum.
Ağzına. Aa! Ağzına.
İlkinden başlayalım.
Aa ölmedim lan, ne şanslıyım.
Uçan dede.
Evet, çok şanslıyım arkadaşlar dedeler. Aa. Aa, bu nasıl nasıl? Adamlar sistem yapmış.
Arkadaşlar ben ben de oynuyorum.
Sus sus sus.
Bayağı koptu karakterim.
Ay git başka yerde konuşmayacağım ben de, tamam. Tamam dedim. Bu bölümü zor şuraya koyayım. Eee ben aha. Ah hayır hayır dede kaç dede kaç. Hayır iki tarafta da var. Uç. Ağzına sıç. Bağırsakları çıktı dedenin. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Aa dede kaç. Oo. Ses efektini ben yap. Bu biraz ses efekti yapmam. Dede uç dede kaç. Ağzına. Ananı. Dede kafanın şeyin götün yer değiştirdi. Daha iyiydi ya, değil mi? Hani uçan dede değil. Ee, uçan dede değil ya. Tamam bu bu değil ya. Bu çok iyi. Bunun level yok. Bu polistik değil ya. Tamam. Bunu da geçelim. Ee, hadi şununkini oynayalım. Neyse. Başladık. Arkadaşlar işler gücü e, domates aldım. Evet bir de var. Aa, aa ya. Aa, kilo domates oldum. Patates neredeydi onu unuttum. Patates reyonunu unuttuğum için kesindir. Evet evet. Reklam çıktı ağzına sıçayım. Reklam ben at. İki kilo patates. Hayır. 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 Patates alamadan düştüm anne. Kocam bana çok kızacak. Patates alamadığım için. Uçan hayır. Lan geçemiyorum ağzıma.
Öldüm de.
Ananı aldı götüme girecek. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Daha zıplama varmış ağzıma. Görmedim. Zıplamayı görmedim solda. Aa hayır. Yine. Aa patates almayı unutmamıştım. Aa kola. Aa kola içemedim. Götüme girdi. Oh bir daha girdi. Aa çok girdi. Şu anda da ooo. Çok eğlenceli. Eğlenceli bir level. Aldım. Aa.
Ulan gerçek hayatım.
Götüme gir. Götüme gir. Aa, aa, çok girdi. Gir gir gir. Hadi hadi. Kocaman sıçtım lan iki tane. Nerede?
Bana girdi. Kötü oldu. Hayır bu sıra çocuğum olmadı. Benim orada uçmalı var. Evet, evet, evet gördüm. Evet gitmem lazım çabuk. Ağzını sıçayım. Aa! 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 Ağzını kaldım. Ağzını. Yine girmesin. Ağzını sıçayım. Sparta çekler kapatın. Sekizi bardakta. Girmemem lazım. Girmem. Arkadaşlar hepimiz. Hayır hayır hayır. Git lan. Ooo dönen. Anne. Hayır hayır. Buraya kadar çok zor geldim. Durmam lazım burada. Basmam lazım. Ne oldu? Ne olacak? Korkuyorum, yapma. Sen misin? Aa! Girme bak.
Oha lan kutuyu açtım, yeni karakter çıkmış, görmedim ben.
Yeni karakter.
Bir baktım bir karakter çıktı. Fark etmedim. Dur dur bakarken karakter.
Ha. Bak kırk bir saniyede geçti. Korkuyorum. Yavaş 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 yavaş. Ya eşyalarım gitti çıkıyor. Abi ölecek. Kesin ölecek. Ananı avradını. Aa! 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 Bağırsaklarım çıktı. Dur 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 dur. Hızlıca hızlıca. Ananı. Aa! Plastik. Buraya gir. Devam et devam et. Burada kalmamam lazım. Ölmedim, götüme girdi. Aa, götüme mızrak girdi. Aa! Hamile kaldım. Hamile kaldım. Göbeğim iki katı şişko. O pipisiye girdi. Pipisi var mı lan bunun? Karı değil mi? Erkek mi lan? Elim elle bana bak elle. Aa, hello çektik lan. Oh kafamdan mis gibi. Oh kan torbası. Oh mis. Kola kola. Oh tuttum. Tereyağını tuttum. Tereyağı. Kola yürü git tereyağı bende. Hayır tereyağı. Öleceksin, oraya gitme. Tereyağı hayır. Hayır tereyağı yapma tereyağı. Ah ah hiç çektim. Ah oh oh götüme de girdi mis gibi. Aman aman. Annene. Hayır annene amına amına. Bu buraya düşmemiştim. Aa düşmüştüm, hatırlıyorum. Hayır hatırlıyorum, buraya hatta aynı bir şekilde gitmiştim. Hayır güzel şey yapamıyorum. Bunun sesinden güzel. Ağzına. Ağzına sıçayım, zıplamasın, at gibi zıplıyor ya. Hoppala. Anne. Ben bir kere güzel bir gelmiştim. Lan öldüm. Hayır hayır. İyi. Ağzına. Oh oh oh. Hadi götür beni. Götür beni. Lan götür. Heh. Oh, güzel. Hadi.
Durun şurada bir şey var. Ha, şurada. Hatırladım. Ağzını ben atladım. Götümde kontrol ediyorum. Aa. Annem bir parça parça dilimlendim. Dilim pide oldum. Hayır tereyağı derere. Hayır ben de gidiyorum tereyağı. Gelemem oraya. Tereyağı orası nasıl rahat mı geleyim? Allah'ım ne avradım. Ananı. Allah'ım hiç. Hop oh. Yata yata geliyorum çok rahatım. Birazdan rahatlığım bozulacak biliyorum. Zaten ee, oh. Hoppala oh kafa attım. Buraya atlamam lazım. Burayı zıplayarak atladım. Burayı da zıplayarak. Aşağı aşağı gitme. Hayır, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Hayır. Anne avradım. Şeyden düştüm, tuttum. Yok. Bir, iki, üç, dört, beş. Oo. Oo. Nasıl çekiyorum arkadaşlar? Bir, iki, üç, tereyağı burada mısın? Aa! Hayır hayır yapma, gelmeyin gelmeyin, ben burada tek kalırım. Tepesine. Anne. Böyle bir şey mi olur ya? Ben başka haritaya gireceğim.
Öyle bir şey kardeş.
Çık başka haritaya gir.
Yok öyle bir şey.
Telefonun haritasına getireyim, merak ediyorum. Çocukluğa gireyim hadi çocuk. Ay bu çocuklu değildi, böyleydi. Hayır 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 girmesin girmesin. Aa. Bir kere daha oynayalım. Çok zor ama geçmiştim lan hatta bunu. Hayır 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 tam. Çocuk duvara değil. Polis ya bu çocuklu buydu. Çocuklu hangisiydi? Ha buydu işte buydu ya, sonunda buldum.
Çocuktu.
Sonunda kim?
Çocuğum.
Tam
Bu bu aynı. Ha, bu değil.
Ha bunu biliyorum bu.
Bu bu.
Çocuklu biliyorum.
Bu çocuklu.
Hadi şey gidelim. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.